Napolyon, Avrupa'yı titretmiş bir imparator. Ama bir hata yaptı. Ve o hata onu tarihin en büyük bozgununa sürükledi. 1812'de Rusya'ya yürüdü. Ama dönerken sadece ordusunu değil, imparatorluğunu da kaybetti. Bu, kar, açlık ve kibirle dolu bir felaketin hikayesi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Napolyon'un çöküş yolculuğu başlıyor. Napolyon'un 1812 Rusya Seferi, Napolyon'un yükselişi ve seferin gerekçeleri. Tarih sahnesine çıkmış pek az insan yaşadığı dönemi yalnızca etkilemekle kalmaz, adeta yeniden biçimlendirir. Napolyon Bonaparte bu istisnalardan biriydi. Bir devrimden doğdu, bir imparatorluğa hükmetti, bir kıtayı eğip büktü, sonra da kendi gölgesinde boğuldu. Onun hikayesi sadece kazandığı zaferlerin değil, uğradığı bir büyük bozgunun da hikayesidir. Ve o bozgun 1812 yılında Rusya topraklarında başlayacaktı. Ama oraya varmadan önce Napolyon'un nasıl bir güç olduğunu anlamak gerekir. 1769'da Korsika'da doğan bu genç adam Fransız devriminin hemen ardından yıldız gibi parladı. Ard arda gelen cumhuriyetler, kralın idamı, iç savaşlar ve Avrupa'yı saran karşı devrim dalgası. Tüm bunların ortasında Napolyon kendine özel bir alan açtı. 1796'daki İtalya seferinde Avusturya'ya karşı kazandığı zaferle dikkatleri üzerine çekti. Sıradan bir generaldi ama taktiksel zekası, lojistik kabiliyeti ve halkla kurduğu bağ onu diğerlerinden ayırdı. 1799'da Paris'e döndüğünde yalnızca asker değil, bir liderdi artık. 18 Brumaire darbesiyle iktidarı aldı. Konsül oldu. Ardından 1804'te Papa'nın elinden değil, kendi elleriyle taç giydi. Fransız İmparatoru Napolyon. Onun için imparatorluk yalnızca bir ünvan değildi. Avrupa'yı tek bir sistem altında birleştirmek istiyordu. Bu sistemin içinde Kod Napolyon adıyla anılan medeni kanun, laik eğitim, dinle devletin ayrılması, merkeziyetçilik ve modern bürokrasi gibi devrim niteliğinde uygulamalar vardı. Fransa bu dönemde yalnızca savaşan değil, dönüştüren bir ülkeye dönüştü. Ve elbette savaş. Napolyon'un en iyi bildiği şeydi. Austerlitz 1805'te geldi. Üç İmparator Savaşı olarak anılan bu muharebede Rus Çarı 1. Alexander ile Avusturya İmparatoru 1. Frans'ı aynı gün yendi. Düşman birliklerini duman gibi dağıttı. Prusya'ya karşı 1806'da Jena ve Auerstedt zaferlerini kazandı. 2 yıl içinde Almanya'nın haritasını yeniden çizdi. 1807'de Tilsit'te Çar Alexander'la birlikte Avrupa'yı ikiye böldüler. Batı Napolyon'a, Doğu Alexander'a bırakılmış gibiydi. Ancak bu dengeli paylaşım uzun sürmedi.
Napolyon denizde İngiltere'yi yenememişti. Trafalgar Savaşı'nda donanmasını kaybetmişti. Ama bir planı vardı: ekonomik abluka. 1806'da başlattığı kıta ablukasıyla tüm Avrupa'yı İngiltere ile ticaret yapmaktan men etti. Bu ticari ambargonun amacı İngiliz ekonomisini çökertmekti. Sorun şu ki herkes bu kurala uymuyordu. İspanya ve Portekiz direndi. Napolyon oraya da ordu gönderdi. Kardeşini İspanya kralı yaptı ama halk ayaklandı. Gerilla savaşının temeli burada atıldı. Ve sonra asıl büyük kırılma geldi. Rusya. Çar Alexander 1810'dan itibaren İngiltere ile yeniden ticarete başladı. Sebebi basitti. Rusya Avrupa pazarlarına ihtiyaç duyuyordu ve Napolyon'un ablukası kendi ekonomisini de çökertiyordu. Fransız malları pahalıydı, ithalat durmuştu. Ayrıca Polonya'da kurulan Varşova Dükalığı'nın büyümesi Rusya'yı tehdit ediyordu. Napolyon, Polonyalılara bağımsızlık umudu vermişti. Bu da Çar'ın hoşuna gitmemişti. İki lider arasındaki mektuplaşmalar soğudu, ardından kesildi. Elçiler çekildi. Tilsit'te tokalaşan iki imparator artık karşı cephelerdeydi. Napolyon bu ihaneti cezasız bırakmadı. Eğer bir ülke kıta ablukasına direniyorsa bu yalnızca ekonomik değil, siyasi bir tehditti. İngiltere'ye açık kapı bırakan herkes onun gözünde düşmandı. Haziran 1812'de tarih sahnesinin en büyük askeri seferlerinden biri başladı. Napolyon, Grand Armée adını verdiği devasa ordusunu kurdu. Fransa'dan, Almanya'dan, Polonya'dan, İtalya'dan ve diğer müttefik ülkelerden yaklaşık 600.000 asker toplandı. Bu sadece Fransız ordusu değildi. Bu, Avrupa'nın yarısının Napolyon'a bağlılığını gösteren bir yürüyüş koluydu. Napolyon'un planı açıktı. Hızla ilerleyecek, Rus ordusunu büyük bir meydan savaşına zorlayacak, ardından Çar'ı barışa mecbur bırakacaktı. Moskova'ya kadar gitmeyi planlıyordu. Ama hedef şehir değil, teslimiyet, yani psikolojik çözümdü. Ama Napolyon'un karşısında sıradan bir ordu yoktu. Onun karşısında coğrafya vardı. Seferin başlangıcı ve Rusların geri çekilme stratejisi. 22 Haziran 1812 sabahı Napolyon'un karargahında sessizlik hakimdi. Polonya'daki Niemen Nehri kıyısında devasa bir ordu bir haftadır hazır bekliyordu. Ardından emir geldi. Sınır aşıldı. Rusya topraklarına ilk adım atıldı. Napolyon'un Rusya seferi resmen başlamıştı.
Grand Armée, yani Büyük Ordu adını verdiği bu güç, yalnızca sayısal olarak değil, lojistik olarak da dev bir organizmaydı. 600.000 askerin arkasında 200.000 hayvan, 25.000 araba, 1372 top ve tonlarca mühimmat vardı. Her şey milim milim planlanmıştı. Ama bu mükemmel görünen planın içindeki ilk çatlaklar daha yola çıkar çıkmaz kendini göstermeye başladı. Ordunun neredeyse yarısı Fransız değildi. Almanlar, Polonyalılar, İtalyanlar, Hollandalılar. Napolyon'a bağlı olan tüm devletlerden birlikler getirilmişti. Ancak bu birlikler arasında ortak bir dil yoktu. Subaylar farklı komuta disiplinlerine sahipti. Kimi Napolyon'a sadıktı, kimi sadece mecburiyetten yürüyordu. Bu karışık yapı ileride yaşanacak çözülmenin ilk habercisiydi. Napolyon'un planı düşmanı erken bir savaşla karşı karşıya bırakmaktı. Rus ordusunu bir meydan savaşına çekmek, onları hızlıca imha etmek ve barışa zorlamaktı. Ancak Ruslar bu oyunu oynamadı. Çar Alexander'ın generali Mihail Kutuzov, Napolyon'un gücünü küçümsemeyen nadir komutanlardan biriydi. Onun savaş felsefesi basitti ama ölümcül etkiliydi. Geri çekilerek kazanmak. Ruslar doğrudan çarpışma yerine ülke içlerine doğru yavaş yavaş çekilmeye başladılar. Yol boyunca karşılarına çıkan tüm köyleri yaktılar. Depoları boşalttılar. Erzak bırakmadılar. Düşmanın eline geçebilecek hiçbir şeyi geride bırakmadılar. Bu stratejiye taktiksel geri çekilme deniyordu. Ama aslında Napolyon'u çürütme savaşıydı bu. Bu sırada Grand Armée günde 25-30 kilometre ilerliyordu. Ancak bu ilerleme kağıt üstünde gözüktüğü kadar etkili değildi. Haziran ayında bastıran sıcaklar askerleri vurdu. Lojistik zinciri kırılmaya başladı. Nehir geçişlerinde arabalar batıyor, atlar telef oluyordu. Erzak taşıyan kervanlar yolun gerisinde kalıyor, ileri hatta ulaşamıyordu. Ayrıca hastalıklar baş göstermeye başladı. Tifüs, dizanteri, sıtma, binlerce asker silah sıkmadan ölmeye başladı. Napolyon'un ordusu düşmanla karşılaşmadan zayıflıyordu. Ve sonra Rusya'nın genişliği yüz göstermeye başladı. Haritalarda plan yapmak kolaydı ama Rusya haritadan ibaret değildi. Ormanlar, bataklıklar, uçsuz bucaksız ovalar, bataklık nehirler. Her şey Fransız ilerleyişine karşı bir bariyer gibiydi. Yol uzadıkça moral düştü. Askerler nereye kadar sorusunu sormaya başladı. Hedef neresiydi? Moskova mı, Petersburg mu, başka bir yer mi? Hedef belirsizdi. Çünkü Ruslar ortada yoktu. Temmuz ayının sonuna gelindiğinde ordunun 600.000 kişilik hacmi yaklaşık 400.000'e düşmüştü.
Düşmanla büyük çaplı bir savaşa henüz girilmemişti. Ama kayıplar büyüktü. Havanın sıcaklığı, yorgunluk, açlık ve hastalık Napolyon'un askerlerinden on binlercesini eritmişti. Bu sırada Rus ordusu ilk kez ciddi anlamda direnç göstermeye karar verdi. Smolensk yakınlarında küçük çaplı çarpışmalar yaşandı. Ancak Kutuzov burada da büyük savaş yerine geri çekilmeyi seçti. Şehri ateşe verdi, çekildi. Napolyon'un sabrı tükeniyordu. Artık hızlı bir sonuç alma umudu kalmamıştı. Ancak geri dönmek teslim olmak demekti. İleri gitmekse risk demekti. Ama o riskten besleniyordu. Aklındaki tek şey vardı: Moskova'ya ulaşmak ve orada barışı dayatmak. Ağustos ortasında Rusya içlerine daha da ilerledi. Bu sırada Kutuzov artık son savunmayı yapmaya karar verdi. Tarih 7 Eylül 1812'yi gösterdiğinde Borodino adlı küçük bir köyün etrafında iki büyük ordu karşı karşıya geldi. Borodino Savaşı, 19. yüzyılın en kanlı muharebelerinden biri olarak tarihe geçecekti. Napolyon'un karşısında yaklaşık 120 bin kişilik Rus ordusu vardı. Kendisinde ise 130 bin civarında asker kalmıştı. Ama asıl mesele sayı değil, kararlılıktı. Savaş sabahı top sesleriyle başladı. Fransızlar merkezden ve sağ kanattan taarruza geçti. Ruslar güçlü siper hatları kurmuştu. Fransız topçuları etkiliydi. Ancak Ruslar yerlerini korudu. Her iki tarafta olağanüstü kayıplar verdi. Bazı bölgelerde aynı siper birkaç kez el değiştirdi. Napolyon beklenenden çok daha fazla direnişle karşılaştı. Hatta muharebe sırasında yanında taşıdığı muhafız birliğini bile savaşa sokmayı düşündü. Ancak sonra vazgeçti. "Bu ihtiyat kuvvettir, imparatorluk muhafızıdır," dedi. Yani daha kötü bir gün için sakladı. Gün batımına kadar süren savaş büyük bir yıkım yarattı. Her iki ordu da 30 bine yakın kayıp verdi. Toplam ölü, yaralı ve kayıp sayısı 70 bini buldu. Bu tek bir günde yaşanmış bir cehennemdi. Taktik olarak Napolyon galipti. Ruslar geri çekilmişti. Yol açılmıştı. Ama bu galibiyetin adı zafer değil, tükenmişlikti. Çünkü o gün Napolyon'un ordusu zafer kazandı ama kan kaybetti. Borodino'dan sonra Moskova yolu artık açıktı. Napolyon ordusunun son kalanıyla birlikte ilerlemeye başladı. Bir hafta sonra 14 Eylül 1812'de Moskova kapılarına ulaşıldı. Ama burada onu ne bir tören karşıladı, ne barış elçileri, ne halk. Karşısında sadece terk edilmiş bir şehir duruyordu. Ve birkaç gün içinde o şehir alev alev yanmaya başlayacaktı.
Moskova'ya giriş, yangınlar ve çöken umut. 14 Eylül 1812 sabahı Napolyon'un ordusu Moskova'nın dış mahallelerine ulaştı. Tükenmiş, bitkin ama hala ayakta olan askerler önlerinde uzanan kentin sessizliğine şaşkınlıkla baktı. Tarih boyunca Rusya'nın kalbi olmuş bu şehir bir mezarlık gibi sessizdi. Ne çan sesleri duyuluyordu, ne sokaklarda koşuşturan insanlar. Moskova boştu. Napolyon atından indi, çevresine baktı. Onca ay süren yürüyüşün, on binlerce ölümün, bitmeyen çamur ve ateşin ardından önünde duran başkent terk edilmişti. Bu, alışık olduğu bir sahne değildi. Viyana'da, Berlin'de, Milano'da zaferle girerken alkışlanmıştı. Ama burada yankılanan tek şey kendi ayak sesleriydi. Ordusu şehrin içine girdi. Kremlin sarayına yerleşildi. Subaylar çeşitli binalara dağıldı. Ama ne zafer kutlaması vardı, ne teslim olan düşman. Çünkü Ruslar Napolyon'a şehirle birlikte teslim olmamıştı. Bu durum onu çok sarstı. Napolyon, savaşı askeri olduğu kadar psikolojik bir alan olarak görürdü. Bir başkentin alınması, o ulusun ruhunu teslim alması demekti. Ama bu kez işler farklıydı. Çar 1. Alexander hiçbir barış heyeti göndermedi. Diplomatik temas olmadı. Moskova'nın alınması Rusları yıldıramamıştı ve o geceden itibaren şehirde garip şeyler olmaya başladı. 15 Eylül gecesi ilk yangınlar çıktı. Önce küçük birkaç ahşap evin alev aldığı sanıldı. Ama saatler geçtikçe farklı semtlerde aynı anda yangınlar baş gösterdi. Fransız askerleri söndürmeye çalıştı ama rüzgar yangınları büyütüyordu. Bazı subaylar kasıtlı olduğunu fark etti. Şehirde hala saklanan Rusların kundaklama yaptığı anlaşıldı. Ertesi gün yangınlar daha da büyüdü. Bu kez kiliseler, katedraller, kamu binaları da yanıyordu. Moskova bir cehenneme dönüşüyordu. Alevler gökyüzünü sararken Napolyon Kremlin'den çıkmak zorunda kaldı. Sarayın çevresi bile tehdit altındaydı. Tarihçi Armand de Caulaincourt o anları şöyle aktarır. Gökyüzü gündüz gibi aydınlandı. Tüm şehir yanarken imparator sessizce izliyordu. Zafer değil, yalnızlık vardı gözlerinde. Yangınlar günlerce sürdü. Şehirdeki evlerin 2/3'ü yandı. Geriye sadece taş yapılar, kiliseler ve harabeler kalmıştı. Peki kim yapmıştı bu kundaklamayı? Moskova valisi Fyodor Rostopçin, savaştan yıllar sonra yayımlanan mektuplarında sorumluluğu üstlenmedi ama imada bulundu. Bir milletin başkenti yanabilir ama onuru teslim olmaz. Bazı tarihçilere göre yangın halk tarafından başlatılmıştı. Bazılarına göre ise doğrudan devlet tarafından örgütlenmişti. Her durumda Napolyon'un elinde bir başkent vardı ama şehir değildi artık. Bu noktada Napolyon'un zihninde hala barış umudu vardı. Belki Çar Alexander bu yıkım karşısında artık geri adım atardı.
Belki Moskova'nın alınması arabulucu heyetleri harekete geçirirdi. Ama hayır, Çar sessizdi. Ne bir mektup, ne bir elçi, ne bir jest. Moskova'nın düşmesi Rusya'nın direnç duvarını yıkmamıştı. Tam aksine güçlendirmişti. Günler geçtikçe durum kötüleşti. Şehirde yiyecek yoktu, dükkanlar boştu, depolar yok edilmişti. Fransız ordusu açlığa sürüklendi. Askerler yanan şehirde bulabildikleri her şeyi yağmaladı. Disiplin çözüldü. Subay emirleri hiçe sayıldı. Ganimet umudu yerini hayatta kalma içgüdüsüne bıraktı. Napolyon Kremlin'de kaldı. Her sabah barış haberi bekliyordu. Ama günler geçtikçe anladı. Bu savaş Austerlitz'e, Yena'ya benzemez. Rusya teslim olmayacaktı. Çünkü Alexander'ın savaşı toprak için değil, zaman içindi. Kış yaklaşıyordu. Napolyon'un eli zayıflıyordu. Ekim başında çevre köylerde kar taneleri görülmeye başladı. Hava geceleyin sıfırın altına düşüyordu. Fransız askerleri yazlık üniformalarla donmaya başlamıştı. Soğuk, açlık ve belirsizlik ordunun içini kemiriyordu. Napolyon bir sabah kararını verdi. Burada kalamayız, dönüyoruz. Bu karar geç kalınmıştı. Eğer bu karar Eylül sonunda alınsaydı, belki ordu Smolensk'e kadar güvenli biçimde dönebilirdi. Ama artık yol uzundu ve Ruslar izliyordu. 19 Ekim 1812'de Grande Armée Moskova'dan çekilmeye başladı. Ama bu sıradan bir geri çekilme olmayacaktı. Çünkü ordu zayıflamıştı. Toplu halde değildi, dağınıktı, açtı, yorgundu, moral yoktu. Komuta zinciri neredeyse kopmuştu. Kutuzov'un ordusu onları uzaktan takip ediyordu. Doğrudan savaş açmak yerine pusularla, vurkaç taktikleriyle, küçük çatışmalarla yıpratmayı tercih ediyordu. Gündüz açlıkla, gece soğukla boğuşan Fransız askerleri arada bir gelen Rus süvarilerine karşı direnemiyordu. Yollarda cesetler artmaya başladı. Gün geçtikçe sayılar düşüyordu. Her 10 askerden biri yürüyemez durumdaydı. Bazıları yol kenarında donarak kaldı. Çöküş, kış, açlık, Berezina ve felaketin anatomisi. Grande Armée, 19 Ekim 1812'de Moskova'dan ayrıldığında hala yaklaşık 100.000 kişilik bir güce sahipti. Bu hala Avrupa'nın en büyük ordularından biriydi. Ama artık başka bir şey eksikti. Yön. Bu ordunun artık bir amacı yoktu. Ne bir başkent vardı hedefte, ne bir düşmanla yüzleşme arzusu. Sadece dönüş vardı. Hayatta kalmak vardı. Napolyon'un amacı batıya doğru ilerleyip Smolensk'e ulaşmaktı. Orada kalan erzak ve barınma noktalarıyla kışı geçirmeyi umuyordu. Ama ilk haftalarda anlaşıldı ki bu bir hayaldi. Çünkü Smolensk'e kadar olan rota artık düşman kadar doğayla da doluydu. Ve doğa acımasızdı.
Kasım ayı başlarında karlar kalıcı hale geldi. Geceleri sıcaklık -20 derecelere düştü. Fransız askerleri hala yazlık kumaş üniformalar içindeydi. Ayakları çıplak olanlar vardı. Çoraplarını kaybedenler paçalarını sarmıştı. Bazıları paçavralardan sarınmıştı. Ellerinde silah değil, ağacın kabuğundan kopardıkları sopalar vardı. Çünkü metal soğukta kavranamıyordu. Her sabah yol kenarlarında donmuş asker cesetleri birikmeye başladı. Donarak ölenlerin gözleri açık kalırdı. Birçoğunun karnı çökmüş, elleri hala ısınmak istercesine yumruk halinde kalmıştı. Bu ölümler öylesine sıradanlaştı ki artık durup gömen bile olmadı. Cesetler yolun doğal bir uzantısı gibi görülmeye başlandı. Açlık ikinci büyük düşmandı. Moskova'dan ayrılırken alınan son erzaklar da tükenmişti. Ormanlarda av yapılmaya çalışıldı ama hayvanlar bile kaçmıştı. Ağaç kabukları, at leşleri, donmuş otlar, her şey yenmeye çalışıldı. Bazı birliklerde insan eti yediğine dair tanıklıklar bile kaydedildi. Savaş artık düşmana karşı değil, doğaya karşıydı. Üçüncü darbe ise Rus ordusundan geldi. Kutuzov, Napolyon'un taktiğini kendi silahı gibi kullanıyordu. Doğrudan çarpışmıyor, arkadan vuruyordu. Süvari birlikleri gece baskınları yapıyor, cephane arabalarını yakıyor, geride kalan askerleri katlediyordu. Bu saldırılar cepheden değil, zihinden kaybettiriyordu. İsyanlar başladı. Bazı bölükler komutanlarını dinlememeye başladı. Subaylar emir veremez oldu. Kimi asker grupları düzenli ordudan ayrılıp hayatta kalmak için yolunu değiştirdi. Bu dağılmalar Napolyon'un en korktuğu şeydi. Ordunun orduluktan çıkması. Napolyon bu noktada hala direniş gösteriyordu. Ara ara atına binip ön saflarda göründü. Subaylarıyla yürüyüş yaptı. Ama bu gösteriler artık etkili olmuyordu. Çünkü asker için liderin adı değil, önündeki yemek, ayağındaki bot önemliydi. Moral kelimesi yerini hayatta kalma içgüdüsüne bırakmıştı. Ve ardından geldiği o kader noktası, Berizina Nehri. Bu nehir, Litvanya sınırına yakın bir bölgedeydi. Genişliği yer yer 100 metreyi buluyordu. Dondurucu soğuk nedeniyle kenarları buz tutmuştu ama tam anlamıyla donmamıştı. Nehri geçmek seferin son umut kırıntısıydı. Eğer geçilebilirse batıya ulaşılabilirdi. Ama Ruslar bunu biliyordu. Napolyon, Berizina'yı geçmek için zekice bir plan yaptı. Ana ordu nehrin kuzeyinde gözükürken birkaç mühendis birliği güneyde gizlice 200'er köprü kurmaya başladı. Soğukta çalışan bu mühendisler buz kesen sulara girerek sabitleme işlemi yaptı. Köprüler 25 Kasım sabahı hazırdı.
İlk geçişler başarıyla başladı ama sonra ordu değil, kaos akmaya başladı. Arka saflarda kalan siviller, kamp takipçileri, yağmacılar, asker aileleri, yaralılar, herkes köprüye yığıldı. Herkes geçmek istiyordu. Ne disiplin vardı ne düzen. Hayvanlar ürktü, arabalar devrildi. Ve o anda Rus topçusu saldırıya geçti. Top mermileri köprü çevresine düşmeye başladı. İnsanlar paniğe kapıldı. Bazıları nehre atladı, bazıları ezildi. Köprüden geçenler kaydı, düştü, battı. Nehir, soğuk, karanlık bir mezara dönüştü. Kimi asker geçerken kurduğu cümle bu trajedinin özeti gibiydi. Buradan geçen kurtulur, kalan tarihe yazılır. Berizina geçişi yalnızca fiziki değil, ruhsal bir çöküştü. Bu olaydan sonra ordu parçalandı. Düzen bozuldu. Subaylar artık gruplar halinde hayatta kalma stratejisi kuruyordu. Napolyon, geçişi tamamladıktan sonra ilk kez gerçekten düşündü. Fransa'ya ne dönecek? Çünkü artık bir ordu değil, bir gölge vardı. Donmuş, aç, morali sıfırlanmış bir iskelet kalabalığı. Aralık ayının başında ilk ciddi kar fırtınası başladı. Yollar tamamen kapandı. Ne arabalar ilerleyebildi, ne süvariler. Sadece yürüyenler kaldı ve yürüyemeyenler geride bırakıldı. Ormanın içinde, yol kenarlarında, donmuş tarlalarda binlerce asker yere çöktü ve bir daha kalkmadı. Aralık ortasında Napolyon gizlice orduyu bırakarak Paris'e döndü. Nedeni netti. Fransa'da söylentiler çıkmıştı. Devrim olur mu? Taht sallanır mı? Rakipler fırsat kolluyor muydu? O, ülkeyi kaybetmemek için geri döndü. Ama ordu orada kaldı. 24 Aralık 1812 günü Grand Armée'nin kalıntıları Litvanya sınırını geçtiğinde geride ne kaldığını kimse tam olarak bilmiyordu. Ama tahminler korkunçtu. Haziran'da yola çıkan 600.000 askerden yalnızca yaklaşık 100.000'i geri dönmüştü. Bunların da bir kısmı yürüyemez, savaşamaz durumdaydı. Yani Napolyon yalnızca bir savaş kaybetmemişti. Bir çağ kaybetmişti. Dönüş, yıkımın sonuçları ve tarihe kazınan felaket. Napolyon, Fransa'ya döndüğünde takvimler 1812'nin son günlerini gösteriyordu. Yolculuğu hızlı, gizli ve donanma koruması altında gerçekleşmişti. Karargahını, yani son kalan askerlerini Polonya'da bıraktı. Ama dönüşünde ne bir zafer yürüyüşü vardı, ne halk coşkusu. Paris sessizdi. Halk, Moskova'nın alındığını duymuştu ama bunun neye mal olduğunu bilmiyordu.
Napolyon ilk günlerde başarısını vurgulayan bildiriler yayımladı. Büyük sefer başarıyla tamamlandı dedi. Ordumuz görevini yaptı dedi. Ama Fransa sokaklarında dönen dedikodular daha farklıydı. Cepheden dönen askerler anlatıyordu. Donarak öldüler. İnsanlar at yediler. Birlik kalmadı. Sadece kalabalık döndü. Ve kısa sürede gerçek herkese ulaştı. Napolyon'un yenilmezliği kırılmıştı. Avrupa'daki diğer krallıklar da bunu fark etti. 10 yıldır Fransa karşısında ezilen devletler şimdi ayağa kalktı. Prusya yeniden silahlandı. Avusturya, Fransa ile ittifakını askıya aldı. İngiltere, kıtaya daha fazla yardım göndermeye başladı. Rusya artık saldırıya geçti. 1813'te Napolyon henüz yeni bir ordu kurmaya başlamışken Avrupa'nın dört büyük gücü Rusya, Prusya, Avusturya ve İngiltere birleşti. Adı 6. Koalisyon. Bu kez Napolyon seferberlikle ordu topladı. Ama bu ordu deneyimli askerlerden değil, çiftliklerden toplanan çocuklardan, üniforma yüzü görmemiş köylülerden oluşuyordu. Artık taktik üstünlüğü bile ona yetmiyordu. 1813 Ekim'inde Almanya'nın Leipzig kentinde tarihe Milletler Savaşı olarak geçecek büyük çarpışma yaşandı. Napolyon'un 200.000 kişilik ordusu 400.000 kişilik koalisyon güçleriyle çarpıştı. 4 gün süren savaşta Fransa ağır bir yenilgi aldı. Geri çekilmek zorunda kaldı. Almanya'daki hakimiyet çöktü.
1814'te koalisyon birlikleri Fransa topraklarına girdi. Paris kuşatıldı. Napolyon son bir savunma planı oluşturdu. Ancak generalleri bile umudu kesmişti. Fransa Senatosu 2 Nisan 1814'te Napolyon'u görevden aldı. 6 Nisan'da tahttan feragat etti. Sürgün yeri Elba Adası. Ama hikaye burada bitmedi. Napolyon 1815'in Mart ayında Elba'dan kaçtı. Fransa'ya döndü. Yüzlerce eski askeri onu yeniden karşıladı. Bir kez daha imparator oldu. Ancak bu kez sadece 100 gün sürdü. Haziran 1815'te Waterloo Savaşı'yla sonsuza dek yenildi. Ancak onu oraya götüren yolun taşları 1812 Rusya Seferi ile döşenmişti. Peki bu felaket neden yaşandı? Tarihçiler bu soruya çok sayıda cevap verir. Ama öne çıkan başlıklar şunlardır. 1. Lojistik yetersizlik. Napolyon'un ordusu büyüktü ama ikmal zinciri kırıldı. Rusya'nın sonsuz mesafeleri, yolların bozukluğu ve ormanlık alanlar erzakın ön saflara ulaşmasını imkansız hale getirdi. Açlık düşmandan daha çok can aldı.
2. Rusların geri çekilme stratejisi. Kutuzov savaşmaktan kaçtı, şehri yaktı, tarlaları yaktı, köyleri boşalttı. Bu, Napolyon'un hızla sonuç alma stratejisini çökertti. Zaman uzadıkça ordu çözüldü. 3. Doğa şartları. Kışın şiddeti Napolyon'un tahmin ettiğinden erken geldi. Don, kar ve açlık birleşince askeri makine felce uğradı. 4. Ordunun yapısı. 600 bin kişilik bu dev ordu aslında bir ittifaklar ordusuydu. Fransız olmayan askerler disipline tam uymadı. Savaş uzayınca bağlılık da azaldı. 5. Kibir ve acelecilik. Napolyon, Rusya'nın büyüklüğünü ve halkın direniş gücünü küçümsedi. Moskova'nın düşmesinin her şeyi çözeceğini sandı. Oysa Ruslar şehirlerini bile gözlerini kırpmadan yakabiliyordu.
Seferin bedeli neydi? Fransız ordusu yaklaşık 500 bin kayıp, Unarta tarafı yaklaşık 400 bin kayıp, sivil ve asker dahil. Avrupa'daki dengeler tamamen değişti. Napolyon'un imajı parçalandı. Askeri tarih sonsuza dek etkilendi. Tarihçiler ne dedi? Fransız tarihçi Philippe Paul de Ségur, seferin tanıklarından biri olarak şöyle dedi. Napolyon Rusya'ya bir orduyla girdi ama bir gölgeyle geri döndü. Rus tarihçi Leo Tolstoy, Savaş ve Barış romanında Borodino'yu işlerken şunu yazar. O gün savaşılmadı, sabredildi ve sabır Fransız topunu yendi. İngiliz General Sir Charles Oman şöyle der. Berizina geçişi yalnızca taktik değil, insan onurunun sınandığı bir andı. Ve final. Napolyon'un 1812'de yaptığı Rusya seferi bir savaş değil, bir sınavdı. Toprakla, ormanla, karla, açlıkla, sabırla ve en çok da kendi kibriyle savaştı. 600 bin kişi yola çıktı. 100 bini bile geri dönemedi. Moskova alındı ama bir düşman teslim olmadı. Bir şehir yandı ama bir ulus diz çökmedi. Ve bir imparator o yıkıntıların ortasında tarihin en yalnız zaferini yaşadı. Fransa'ya döndüğünde yalnızca haritalar değil, çağın ruhu da değişmişti. Napolyon Moskova'ya yürüdü. Ama oradan dönerken tüm Avrupa onun üzerine yürüdü.